Böyle yani bu ürünlerin çokluğu döneminde böyle fiyatlar yüksek olursa bir zannedersen biraz daha yükselecek. Maliyetler girdilerden dolayı. Hiç de rahat alışveriş yapamıyorum. Çünkü cebimdeki paraya ben güvenemiyorum. Ne kadar yanıma da para da alsam her şekilde paramın bittiğini hissediyorum. Düşük fiyatlı uygun domates 20 lira. Normal köy domatesi 20-30 lira. Ve de yazın ortasında Temmuz ayında, Haziran ayında bu fiyatlar böyle olursa yani anlayacağınız biraz daha yükselecek gibi. Zaten en üzücü noktası da bu. Biz de tarım ülkesi olmasına rağmen kullandığımız ürünün birçoğunu ithal girdilerden dolayı da maliyetlerden dolayı da fiyatlar yüksek çıkıyor. Yani bu da bildiğiniz gibi bir emeklinin, bir işçinin alabileceği bir durumda değil yani. Yanlış tarım politikaları. Bunu bakanlığın da birçok konuda ithalatçı firmalara gücümüz yetmiyor demesi zaten çok bariz bir açık bir şekilde durumu zaten ortaya koyuyor. İthalatçı firmalara gücü yetmeyince, böyle yerli üretime de desteklemeyince olacağı da zaten buydu yani.